Anne nasıl mantarlar?
Ay güzelmiş, taze.
He bak şunu.
Bakalım.
Bunlar bir gün daha beklese var ya çürür. He.
Çürür, he, kurtlar.
Şunlar tam yenecek mantarlar şunlar bak.
Hı.
Marketlerde satılanlar bunlardan anne. Ama şunlar da şu da güzel bak. Ta. Şu kahverengi kahverengi ne kadar güzel.
Evet, güzel.
Ne yapacaksın şimdi sen bununla anne?
Bakalım. Ne diyorsan pilavını yapayım.
Pilavını mı yapan, lepesini mi yapan?
Pilav işte lepesi de.
He. Doğal, organik mantar.
Hı, nasıl güzel. He.
Şunun
Bir sene topladık da yemedik biliyor musun?
he. Hep dağıttık mahalleye.
Bir tane de yemedik. Mustafa korkuttu bizi.
Hı hı. Ama çok güzel oluyor bu. Mangal olsa şöyle ateşin üstüne koysan, tuzu da içine atsan böyle sulansa.
Evet, taze. Gittikçe kalan toplam oraya mangal yakarık.
He. Aynen.
Hı.
Kokusu da güzel. Her şeyi güzel.
Evet. Mis gibi.
Mis gibi tazecik.
Ne güzel şu.
Aynen. Kocaman. Şöyle göster bak bak bak. Şunun büyüklüğüne bak ya. Şuna bak ya.
Hı. Gürledi ya kalan.
He.
Kalan çıkar.
Ya evde duruyordum işte. Gidelim abi dedim geldi. Yettik biz de.
Hı, iyi.
İyi bir pilav yap bunu yine. Güzel turşuyla da şöyle yiye yiye.
Neyse. Bak hele sen yiyin. Bizi öteki Mustafa ne yemiyor ki bunu.
Yerler yerler.